Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte bir Royale High videosu çekiyorum. Bu e, bir haber vereceğim Royale High'a dün geceydi galiba. Dün gece bir güncelleme geldi. O zaman hemen bakalım. İlk öncelikle Dress Up'a girelim. Ve buradan Face'e giriyoruz. Ee, açılır. Heh. Yeni yüzler geldi görüyorsunuz ki arkadaşlar. Bence baya güzel. Mesela şu yüz bence çok güzel. Sonrasında buradan Custom Mask diyoruz. Ve burada da baya güzel e, şeyler geldi buraya da. Yani bayağı iyi. Sonrasında saç gelmedi arkadaşlar. Ee, sonra şey üst geldi. Gerçekten çok güzel üstler gelmiş yine. Hmm, mesela bunu prenses için kullanabilirsiniz, sunset sunset. Bence bayağı iyi e, kıyafetler gelmiş. Sonrasında başka bir şey gelmiş mi? Geldim. E, şimdi arkadaşlar biz dilek diliyorduk gibi ne yaparsa biliyorsunuz ki. Orada e, şey yeni hikayeler geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hikaye gösteriyordu bize. Oradan yeni hikayeler geldi. Ee, yani Mermaid Halo kazanmak isterseniz dilek dileyebilirsiniz. Ben de bu aralar çok dilemeye başladım gerçekten. O zaman bu, bu videom bu kadardı arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.